TOGG hakikaten çok güzel bir araba ve ben Teknofest'te bunu görme şansım oldu ve inanılmaz bir pazar payına sahip olacağını düşünüyorum. Ee, çok farklı renkler var ama bir tane özgü, çok güzel bir renk var ki ismi Kapadokya oldu ve her, düşünün ki bunu Kanada'da bir tane aileye ürettik, satıyoruz ve orada Kapadokya ismi. Ee, çünkü artık araç muhteşem, e, aracın rengi de çok güzel. Kapadokya ile özdeşleşecek ve Kapadokya tanıtımına büyük katkı olacak. Bunu düşünen, bu ismi veren mühendise veya her kimse hakikaten e, çok ciddi bir iş yapmış. İnanılmaz e, teşekkür ediyoruz kendisine. Alnından öpmek isterim. E, tabii bizden büyükse de ellerinden öpmek isteriz. E, muhteşem oldu. Çok mutluyuz. Ee, İnşallah Captivate olarak da zamanı gelince böyle bir araca sahip olmak isteriz.
Yerli ve milli otomobilimiz TOGG e, hepimize hayırlı olsun öncelikle. Gerçekten e, Türkiye için büyük bir atılım. Bununla yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı ile birlikte piyasaya çıkması bizleri çok mutlu etti, gururlandırdı. Akıllı cihaz diye tabir edilen bu e, araç hayatımıza farklı bir kişilik katacak gerçekten. Kapadokya bölgesi her yıl üç milyonun üzerinde turisti ağırlayan güzel bir coğrafya. Dünyaca tanınan özellikleriyle Kapadokya bölgesi turistlerin ilgi odağı. Bu ilgi odağını bugün üretilen TOGG markasıyla da daha da genişleteceğimize in-, inanıyoruz. Mutlak suretle Kapadokya isminin TOGG üzerindeki bir renk üzerinde kullanılması hem Avrupa'da hem dünyada ciddi bir yankı uyandıracaktır. Bu da bölgemiz açısından ciddi bir reklam kaynağı olacaktır. Bunu da en iyi şekilde değerlendirmek gerekiyor.